Evet arkadaşlar.
Evet, evet arkadaşlar. Şu an e, müzeye geldik. Müze, müze gezisi yapıyoruz. Şurada böyle şeyler var. Böyle güzel şeyler. Şuradaki ayrı bir güzel zaten. Bu, burada böyle şeyler var. Böyle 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 şöyle. Herkes çok kalabalık. Çok kalabalık. Hadi amcam gel.
Ne? Anlat anlat sen bir yandan.
Bur- burada insan yüzlerinin heykelleri var.
Anlat anlat hepsini.
Son, sonra da şurada bir yazı var. Şurada bir yazı var. Durun bir şunu bir fotoğrafını çekeyim. Çektim on bin tane. Tamam. Şimdi şu, şurada da insan heykelleri var. İnsan heykelleri var şurada. Şu anda Sinan amcam başka bir yerde. Şurada da
Demir gel gel.
böyle şey, böyle bir şeyler var. Yine heykeller, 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 bir şeyler. Burada yine kafalar var. Durun bir şunu, şu Sinan amcam bir yere kayboldu. Onu bir vurayım. Şuradaki yazıyı bilenler varsa yazsın yorum olarak. Burada böyle şeyler var. Şurada insan heykelleri var. Fotoğraf yokken böyle insanlar heykellerini yaptırmış. Burada da e, insanların desenleri var. Burada bir, bir koltuğa oturmuş bir kız var. Burada da yine kızlar, yine kızlar. Şurada da bir heykelde iki erkek var. Neredesin Sinan amcam ya? Şurada da yine kafalar. Yine kafalar. Burada, burada, burada böyle biri var. Evet. Ne? Nereye gittin Sinan amcam ya? Bur, bak burada da insanlar, insanların heykelleri var. Burada da eski zamanlardan bir lahit, lahit, lahit parçası falan var. Şöyle göstereyim. Bir lahit parçası. Böyle okranın şekli falan. Şurada da yine heykelini yaptırmış bir adam var. Şurada yine bir kafa var. Bir daha kafa. Burada yine şöyle kızlar var.
Şurada da
İşçiler.
işçiler. Burada da böyle bir şey var. Ha. Şu, şurası da şurası da e, burada değişik değiş burada insanlar var eski zamanlardan kalma. Böyle insanlar. Burada bak anlatılıyor, okunduruyor. Gö- gördüğünüz gibi. Burada böyle bir böyle bir taş var. Üstünde küçük çocuklar, bebekler. Burada da biraz daha kafa var. <clears throat> Yine. Neymiş bunun? Bezemeli paye. Mermer. Burası böyle. Şimdi yine gitti şu Sinan amca. Uçuş bucaksız yerlere. Yine onu bulmakla uğraşacağız. Neyse bir sonraki odaya girelim. Burası, burada güzel şeyler var gibi. Ha. Bakın burada kolon, kolu kırılmış bir kız var. Burada da elini parmakları kopmuş biri var.
Ne, ne yapıyor parmakları kopmuş?
Parmakları mı? Öteki kolunu tutmaya çalışıyor.
Göğüslerini kapatıyor.
Göğüslerini kapatıyor falan filan. Burada da böyle biri var. Burada yine insanlar kafalarını yaptırmış. Neden böyle bir şey yapıyormuş ki sevgili kafalar? Burada da oturan bir kız var. Burada da Tanrı Tanrı Mene adamış adak stili diye bir şey var. Bakın böyle bir taş. Burada da yine bir şeyler anlatılıyor. Ho. Bak yine kaybolmasın amca. Bak burada yine kolları kopmuş, kırılmış kızlar var.
Sonuca geç, sonuca geç.
Hayır, hayır. Burada da Helios
Bitti ama. Ama çekmiyorsun ki. Bak nereye çekiyorsun ki? Böyle güzelce çeksene.
Helios Helios kafası var.
Hı.
Burada da yine bir kafa var. Burada böyle anlatılan hikaye gibi bir şey var. Şancım çekil kameradan. Çekil be. Allah Allah. Burası ya. Bak böyle şeyler anlatılıyor.
Hadi şurayı oku bakayım.
Nereye?
Şurayı.
Babası Antika Kralı Aigus ya da Tanrı Poseidon, annesi Kraliçe Aitra'dır.
Atira'dır, tamam.
Atra'dır.
Agus Atira'ya sandalları.
Agus Atira'ya sandalla... Dur ya Sinan amcam sen tut.
Tamam ben, ben tutayım sen oku.
Sandallarını ve kılıcının saklandığı kayayı kaldırarak güce eriş, erişinceye kadar Tirehus'a kimin oğlu olduğunu söylemesini tembihlemiştir. Güçünün gerçeği öğrenen Zeus Minos'un oğlu Arpandus'un onun Atina'da katlinin kefareti olarak her yıl Girit'teki Minotaurus A Atina
Atinalı yedi genç erkek ve yedi genç kızın kurban edilmesini canavarı öldürerek son verir.
son verdi babası Aegeus'un A
Aegeus Minotaurus'a öldürürse beyaz beyaz
biraz
yelkenle döneceğini söyleyen Theus.
döneceğini söyleyen Theseus dönüşte gemisine beyaz yelken çekmeyi unutur. Oğlunun öldüğünü düşünen Aegeus intihar eder. Böylece Theseus Atina'ya kral olur.
Tamam. Evet Eren'cim.
Oğlu Hippolytos'la ilgili efsaneye göre Theseus P H I D ile evlenir. Theseus onun bir Amazon'dan olma oğluna aşık olan Piado üvey oğlu tarafından reddedilince onu kendisine tecavüz etmekle suçlayan bir not bırakarak itibar eder. Müzenin Altınoğlu salonunda yer alan beş yüz sekiz T envanter nolu lahdin kabartmaları ve efsaneyi temsil etmektedir.
Evet Eren'cim, hislerini alalım.
Tamam.
Bitiriyoruz, kapanışa geçiyoruz.
Hayır. Sonra Hort diye bir şey geçiyor.
Tamam.
Ben bir kamerayı bana ver. Daha müze gezisi bitmedi ha. Bak şurada böyle şeyler var. Böyle heykeller, heykeller falan filan. Durun. Şunu alacağım. Şimdi şunların da bir fotoğraflarını çekelim bir yandan. Çek. iPhone on üç Pro Max olduğu için güzel yansıyor. Keşke bunu söylemeseydim. Burada böyle güzel şeyler var. Burada böyle heykeller, hey, küçük maket heykeller var. Şimdi içeride bir oda vardı. O odaya, gir, o odaya girmemiştim. O odayı göstereceğim size. Şimdi ne yapacağım? Gelsene. Dur. Dur, şunu göstermedim size.
Hadi gel.
Bakın. Böyle şeyler var burada. Şimdi Sinan amcamın peşinden gidiyoruz. Gördüğünüz gibi.
Çok güzel işte.
Ya böyle bir şey yapılamaz ya.
Eren YouTuber'lığa devam ediyor.
Şimdi
yirmi dokuz ton. yirmi dokuz.
Şimdi içeri, içeride bir tarafa bakmamıştım. Nerede bunlar yine ya? Ne kadar geride kalıyorsunuz? Şunlara bir çağırıp geliyorum. Burayı hızlandırırız herhalde. Hadi gelin gelin. Video çöp olacak.
Tamam kapat hadi.
Hadi gelin.
Abi güzel.
Bakın. Burada böyle bir bebek var. Ho
Hayır şunları okuyup senin yorumlaman lazım onu bir yandan.
Horoz dövüşen Eros var.
Yani bunlar Eros'muş, bunlar da horozmuş.
Hı hı.
Dövüştürüyormuş.
Bu horoz, bu da horoz, bu da Eros, Eros. Böyle. Şimdi içeride geçmediğimiz yerler var arkadaşlar. Bu videonun başlamayacak geçişi olacak. Şimdi bakalım bakalım. Çok bıdı bıdı etmeyeyim be ya. Biraz susalım. Arkadaşlar ötekilerin sesine çaktırmayın. Bakın burada böyle şeyler var. Burada da böyle bir heykeller var. Üç kat var. Arkadaşlar şimdi üç kat için heyecanlı mısınız? Hadi bakalım. Bu videoya like, beğeni, beğeni, at, beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın sakın.
Like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı da unutmayınız. Neyse şimdi üç kat geldi. Üç katta bayağı bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Alt katta bir yer daha vardı. Bir tarafa baktık, bir tarafa bakmamıştık. Şimdi o yerleri size göstereceğim. Bakın burada yine kafalar var. Oo burası, burada ne kadar değişik şeyler var. Asıl yer burasıymış. Bakın eski tuğlalar var. Asker yemini içerikli tablet. Bu neymiş? Altın yatmayla ilgili kontrol içeren zarf ve tablet. Burada böyle, bu neymiş? Fırça sapı. Oo bakın burada böyle işaretler var. Gördüğünüz gibi bir müze gezisi videosu. Bakın burada böyle şeyler var. Bir şeyler yıkıldı.
Gördüğünüz gibi dağlar ol, dağlar açıldı. Dağlar oldu. Burada böyle antik gibi değişik şeyler var. Aa, bu neymiş? Nehir tanrısı. Nehir tanrısı. Hmm. Bunu bir inceleyelim. Bu da güzelmiş. Burada şeyler var. Gaga ağası teşti. Gaga ağası teşli. Üç ayaklı gaza. Gaga ağası teşti. Gaga ağası teşti. Gaga ağası teşti. Gaga ağıslı teşli. Üç ayaklı gaga ağası teşli. Üç ayaklı gaga ağası teşli. Pişmiş toprak erken bronz çağı yoğurtan. Üç ayaklı kap. Üç ayaklı kap. Gaga ağası teşli. Gaga ağası teşli. Gaga ağası teşli. Ağır şak. Bu nasıl bir şeymiş böyle? Disk. Ağır şak. Durun ya, ben size neden göstermiyorum? Delici. Bakın burada böyle şeyler var. Kulplu kase. Gördüğünüz gibi uzuvlar, kase,
Kase.
kutu. Oo bakın burada neler varmış. Burada böyle kıble heykeli.
Oturan Kibele heykeli.
Burada da aa, kade kase.
Kaydile kase. Kaidile.
Kulplu kase, kulplu. Bu da çift kulplu kase. Bu da insan yüzü. Ha, yüzmüş bu. Burada da insan biçimli kap. Bu en uzun videomuz olacak. Burada şöyle böyle çanak çömlekler var. Bakın. Burada neler varmış. Yine şu şeylerden şunlar ne anlama geliyor? Yorumlara yazın. Bakın. Aa, şuradaki yazılar. Bu dili bilenler de yazsın. Bak burada taşlar var. Bu taşlar da neymiş? Troyalıların Troyalılara karşı kanun yazıtı. Oo. Bakın burada heykeller var. İnsan heykelli. O zaman fotoğraf olmadığı için böyle heykeller yaptırmışlar. Bu ne? Periklis Festivali yazıtı mı? Hı?
Bakın. Bakın. Yine bu yine bir yere gitti ya. Ben bununla mı uğraşacağım, kimle uğraşacağım? Şimdi alacağım gel, daha bitmedi zaten. Burada Türk mü var, hangi dil var anlamadım. Şurada böyle şeyler var. Bunlar neymiş? Küp, çiftli kulplu çömlek. İşte bunlar. Çiftli kulplu çömlek, çift, çift kulplu çömlek. O bakın burada kulplu kap, matarak, kaşeler, böyle şeyler var burada. Şurada da böyle antika şeyler var. Bakın. Bu neymiş? Bu neymiş acaba? Yine Sinan amcam bir yere gitti. Daha şuraya bakmadık biz. Bakın burada neler varmış. Bu ne? Bunu bakalım. Kültür bölge. Bunun adı neymiş? Kültür bölgeleri. Troya ve tamam tamam tamam. Gördüğünüz gibi bir müze gezisi. Adlarını size söyleyeyim. Depas, idoller, hayvan heykelciliği parçası, idoller, üç kulplu küp, testi, kalıp parçacığı. Sinan amcam yine bir yere gitti ya. Gördüğünüz gibi bir müze. İstanbul'dayız şu anlık. Ankara'da ararsanız bulamazsınız. Burada ne? Troya. Troya iki. Burası deniz. Denizsel Troya kültürü. I, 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 I yerleşmeleri mi? iki bin dokuz yüz yirmi iki bin yirmi. Bu neymiş? Troya, Troy. <laughs> Bunlar bir. Bunların hepsi eski zamanlarda yapılmış, çıkarılmış şeyler. Aa, burası, burası açık yer. Bu ne? Burada bir şey açma imza var burada. Bakın. Eski zamanlardaki şeyler. Şöyle şuna da çekelim. Oh. Wi-Fi bildirimi geldi. Birazdan videoyu kapatacağız.
Gördüğünüz gibi bunlar. Şurası şöyle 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 bir şeyler var. Oo bakın asker burasıymış. Burada antik taşlar var. Antik kultin. Bu, burada da yine heykeller var. Gördüğünüz gibi yine çırılçıplak bir heykel. Burada bunun adı ne? Gördüğünüz gibi burada bir sürü güzel şeyler var. Şimdi burası bitti. Bir sonraki yere geçelim. Bir sonraki yere gidiyoruz. Nereye gitti ya şu Sinan, şu Sinan amcam? Hızlı bir geçiş yaptık değil mi? Anam. Asya burasıymış. Denetimsiz kazı. Bunlar bulunmuş. Oo, bakın. Bu ne? Male, temale. Bunlar insan kafasının kemikleri herhalde. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bu video biraz uzun olacak. Şu neymiş? Şunu, şunu bir okuyalım. Burada böyle antika taşlar var. Bu neymiş? Kandil. Miş adı bunun. Testere falan filan falan filan. Bakın. Bu da böyle bir hikaye gibi bir şey anlatılıyor herhalde. Ben bir şey anlamadım çok. Bu önceki yeri daha çok sevdim desem doğrudur. Bakın eski doktorların kullandığı şeyler. Kalemler. Burada çömlekler. Burada da bir, burada da bir şeyler var. Bu ne? Ne? Çanak çömlek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu ne ya?